Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, İsveç yine Türkiye düşmanlığını gösterdi. PKK-YPG yandaşları İsveç'te sokaklara indi. İsveç'in başkenti Stockholm'de terör örgütü YPG-PKK sempatizanları ülkenin Türkiye ile yaptığı anlaşmayı protesto etti. İsveç'in başkenti Stockholm'de Norra Bantorget meydanında düzenlenen terör örgütü yandaşları İsveç parlamentosu önüne kadar yürüdü. Terör örgütü YPG-PKK'yı simgeleyen bez parçaları açan örgüt yandaşları İsveç İstihbarat Teşkilatı aleyhinde de slogan attı. SEPO tarafından dün yapılan açıklamadaysa terör örgütü PKK ve diğer terör örgütlerinin İsveç'te eylem yapmasının yasaklanması istenmişti. Kıymetli izleyenler, öte yandan NATO'ya üyelik başvurusunda bulunan Finlandiya ve İsveç'le Türkiye arasında İspanya'nın başkenti Madrid'de düzenlenen NATO Liderler Zirvesi'nde Türkiye'nin endişelerini dile getirmeye yönelik üçlü muhtıra imzalanmıştı. Değerli izleyenler, NATO'ya başvuru yapan İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelik konusunda red cevabı veren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsveç ve Finlandiya'nın adeta PKK, YPG ve Bilimum terör örgütlerinin yuvası haline geldiğini söylemişti. Ve bunların üzerine bu iki ülkenin NATO'ya üyelik konusunda onay vermemiz mümkün değil ifadelerini kullanmış ve İsveç ve Finlandiya Türkiye ile anlaşma yoluna gitmişti. En son NATO'ya üyelik başvurusunda bulunan Finlandiya ve İsveç ile Türkiye arasında İspanya'nın başkenti Madrid'de düzenlenen NATO Liderler Zirvesi'nde Türkiye'nin endişelerini gidermeye yönelik üçlü bir muhtıra imzalanmıştı.